Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Başlıktan da gördüğünüz üzere şu eşek sütü şampuanından bahsedeceğim size. on haftadır kullanıyorum. iki buçuk aydır. Normal Dax Super Grow'ya başlamadan önce, onun bir hafta öncesi zaten bunu kullanmaya başlamıştım. Etkisini ilk başlarda aldığım kadarıyla söyleyeyim çünkü Dax Super Grow'dan bayağı bir etki kaybettiğim için saçımda ve saç derimde yaralar olduğu için, yani bunu anlatmama gerek yok. Dax Super Grow videoma bakarsanız en son paylaştığıma, oradan zaten görebilirsiniz saçlarıma neler yaptığını. Ben bu şampuanı ilk başlarda kullandığım zaman gayet iyi bir şekilde ilk yıkamalarımda saçlarımı sadece şampuanla yıkayıp tarayabiliyordum. Sonra Dax'ı kullanmaya başladıktan sonra saçlarımı tamamen mahvettiği için ondan sonrasında bu şampuanı kullanmaya devam ettim. Kullanmaya devam ettikten sonra saçlarım tabii ki de tek şampuanla taranmadı. Tamamen saç yapımı bozduğu için saç yıkama sonrası herhangi bir yağ kullanmadan saçlarımı açamadım. Daha sonra yaralar oluştu sivilcelerden dolayı. Açmamdan da bahsettim zaten bunlara. Kepek oluştu. Saç dökülmesi oluştu. Saç dökülmesinden sonra o sivilceleri kaşımaktan kanamalar başladı. Hatta saç açmamı bile o yüzden durdurmuştum. Bu şampuanla sürekli kullanıyorum. Bitmiş durumda. Şuralarda bir şey. İyice bitti. Saç derimi nasıl düzelttim? Bununla düzelttim. Bunun içeriğini şimdi söyleyeceğim. Uygulama esnasını sizlere göstereceğim. Çünkü banyoda uygulamasını yapıyorum. Nasıl uyguladığımı hepsini göstereceğim. İçeriğini okuyacağım sizlere. Saç dökülmesi vardı. Saç dökülmemi durdurdu. Kepeklenme vardı. Kepeklenmeyi durdurdu. Aynı şekilde saç derimde sivilceler vardı ve kabuklar oluşmuştu. Onu da durdurdu. Şu an ne kaşıntı var başımda ne de başka bir şey var. Yani hem saç derinize nem veriyor hem onarma özelliği var bu şampuanın. Diyorum ya, bayağıdır kullanıyorum ve o Dax'ın sanıyorum etkisi gidiyor yavaş yavaş. Çünkü tekrar boyamadan sonra da bu şampuanı kullandım. Gayet iyi bir şekilde saçlarımı artık böyle rahat şampuanla tarayabiliyorum. Onun öncesinde Dax Super Grow ile kullanırken tarayamıyordum. Yani bilginiz olmuş olsun. Ama tek başına hiçbir krem vesaire kullanmadan direkt olarak taranabilen şampuan bu. Gayet etkisini öncesinde ve sonrasında ara kısmında almasam da gayet iyi bir şekilde almış durumdayım. O yüzden sizlerle Rahatlıkla paylaşabiliyorum bunu. Saçlarımı normalde o sert yapısı biraz biraz azaldı. Çünkü inanılmaz derecede sert olmuştu saçım. Ne kullanırsam kullanayım hiçbir şekilde ben bu saçımı yumuşatamıyordum. Yani hiçbir şey sürmeden tarayamıyordum. Onu zaten her defasında söyledim size saçımın mahvolduğunu. Uygulama aşamasına geçelim. Uygulama aşamasında ben de size şurada içeriğini okuyayım. Uygulamamı lütfen dikkatli bir şekilde izleyin. Çünkü böyle saç ürünlerinde, saç bakım ürünlerinde, saç boyamalarımda fazlasıyla böyle yüklenenler var bana. Ondan dolayı da böyle şeyleri artık böyle çekerken çekmek istemiyorum. Açıkçası Allah yukarıda gerçekten saç bakımıyla ilgili, saç boyamayla ilgili hiçbir şey çekesim gelmiyor. Saygımı hiçbir zaman şu ana kadar kimseye bozmadım. Lütfen siz de yorum yapanlar eleştirebilirsiniz. Ama lütfen saygı çerçevesinde. Yani onun dışına çıkmayın. Çünkü insanız. Şimdi içeriğine geçelim. Uygulamayı da göstereyim size. Gördüğünüz gibi ilk başta her defasında aynı şekilde uygulama yapıyorum ben. Şampuanı direkt olarak kuru saçıma sürüyorum. İyice böyle masaj yapıyorum diplerimi. Ondan sonra hafif ıslatıyorum. Şampuanı iyice saçıma yediriyorum. Her şampuanı yaklaşık olarak iki dakika en az saçımda tutarım. Ne şampuan kullanırsam kullanayım etkisini daha iyi anlayabilmeniz açısından siz de o şekilde yaparsanız daha iyi anlamış olursunuz. Şimdi içeriği, içeriğindeki eşek sütünde bulunan yüksek miktardaki protein, vitamin ve mineraller sayesinde saçlara şekil vermek için yapılan uygulamalardan ve dış etkenlerin sebep olduğu saçın doğal yapısının bozulmasıyla kuruyan, güçsüzleşen, kırılan, cansızlaşan saçlara onarıcı bakım sağlayarak saç dökülmelerini önler. Saç tellerindeki yıpranmayı ve pigment kaybını engeller. Eşek sütünün saç tellerindeki yıpranma etkisini azalmasına yardımcı olur. Saçı ıslattıktan sonra şampuanı uygulayın, içeriği köpürttükten sonra durulayın ve gerekirse işlemi tekrar ediniz. Günlük kullanıma uygundur. Isı ve ışıktan koruyunuz, göz temasından kaçınınız. Her şampuanda yazdığı gibi. İçeriğini de aynı şekilde resmini çekip videolarımın içine koyuyorum. Merak edenler oradan bakabilir. Ürünü Trendyol'dan aldım. Bu normal beş yüz mililitre. Bunun bir litreliği de vardı. Ama dedim ki yani çok ürün alıyorum. O yüzden sadece beş yüzlüğünü aldım ben. İsteyenler olursa eğer aşağıda açıklama kısmına linkini bırakırım. Uygulama aşamasında da saçlarımı normalde ıslakken, hani saçların <laughs> yanmış bitmiş kül olmuş dedikleri için ıslak saçta testimi de yaptım. Yanmış saç görmek isteyenler internete yanmış saç diye yazdıkları zaman nasıl bir pamuk şekeri görünümünde, işte açma esnasında o saçlarınızın elinde kaldığını, açmadan sonra boya yapamayacağınızı herkesin bilmesi gerekiyor. Uygulama aşamasında saçlarımı kuruttum.
Ondan sonra zaten hiçbir şey yapmadan direkt olarak videomun karşısına geldim. Saçlarım bu şekilde. Yani rengi de şu an bu şekilde. Şu an beyaz ışık önümde açık olduğu için biraz daha böyle koyu gözüküyor. Ama Instagram'dan takip edenler saç tonumu gün ışığında normal hiçbir şeysiz sadece telefonun ön kamerasıyla çekmek zorunda kaldım. Arka kamerayla çekemedim. Fotoğraf paylaştım Instagram'da. Gayet açık renk duruyor ama şu an normal füme. Yani ilk boyadığımla hiç alakasız bir renk. Bu saçım böyle kalmayacak. Lütfen sarı olacak. Boyamamda da söyledim. Yine de söylüyorum. Çünkü gri saçın sarısını çok seviyorum. Hani bana soruyorsunuz ya sarı saçını nasıl yaptın diye. Normal boyamalarıma bakın. Orada saçlarım hep gridir. Griden kalan renk sarıdır ve çok hoş bir sarı kalıyor. Bunu her defasında da söylüyorum. Bu saçım da sarı kalacak. Çünkü herhangi bir mor şampuan uygulaması yapmıyorum. Eğer ki saçının griliğini korumak isteyenler mor şampuan uygulayabilirler. Daha uzun süre saçlarınızın gri kalmasına yardımcı olabilirsiniz. Ben onu yapmıyorum çünkü akmasını istiyorum. Bayağı koyu olduğu için de bayağı bir uzun süre gidecek. Şimdi bu üçüncü saç yıkamamdı. Üçüncü saç yıkamamı da tekrar yaptım. Gayet iyi bir şekilde saçlara yumuşaklık veriyor. Saçlarınız böyle kepeklenme varsa, ki bende vardı. Saç derinizde böyle sivilcelenmeler, kaşıntı tarzı şeyler varsa onların hepsi bende vardı. Yani dediğim gibi o iki aylık bir süre benim için işkence olmuştu. Bu şampuanı almıştım. Normal tuzsuz şampuanlarla falan yaptım. O saç derimdeki kaşıntıyı gideremedim. Normalde bununla kepeklenmeyi, işte saç derimdeki kaşıntıyı, saçlarımın dökülmesini bu şampuanla engelledim. Öncelikle şunu tekrar söyleyeyim. Normalde iki buçuk aydır kullanıyorum ben bu şampuanı. Her saç farklıdır. Her cilt de farklıdır. O yüzden her ürün herkeste aynı etkiyi verecek diye bir şey söz konusu değildir. Sizin saçlarınız mesela daha farklı yapıdadır. Boyamıyorsunuzdur ya da boyuyorsunuzdur ama aynı etkiyi daha uzun sürede alabilirsiniz veya daha kısa sürede alabilirsiniz. Yani ben bu ürünün etkisini zaten öncesinde almıştım ama araya farklı bir ürün girdiği için ben onu durdurmak zorunda kaldım. Yani etki daha iyi olacağı yerde ben de başka üründen dolayı kötü oldu. O yüzden tekrar sonrasında yine aynı ürünü kullanarak etkisini daha iyi anladım. Çünkü neden? Saçlarımda kepeklenme yoktu o ara. Yani saç dökülmesi de yoktu. O yüzden hani ben bana ürün dene dedikleri için ben ürün alıyorum deniyorum ya.
Bir yandan iyi oldu. Çünkü ürünü daha iyi anlamama sebep oldu. Saç derisinde problem olan, saçlarında kuruluk olan, zor taranan, mesela hiçbir şey sürmedim. Kabarma olasılığı bu kadar. Başka hiçbir şey yapmadım. Yağ falan da sürmedim. Direkt olarak kuruttum ve geldim buraya. Yani etkisi bu şekilde. Saçları evet parlatıyor. Yani saç parlamam da gitmişti benim. Saç parlaması, böyle saçlarım taranmadı, hiçbir şey olmadı. Saçlarım döküldü, kepeklendi. Saç derim de şu an kaşınmıyor. Dediğim gibi gayet iyi durumda. Saçlarım bitmedi arkadaşlar. Saçlarımı kestim. Bunu da zaten her videomda kesmeden önce söylüyorum. Çünkü saçların koptu diye mi bu hale geldi diyorsunuz ya. Ben saç kesimimi dokuz ay önce yapmışım. dokuz aydır kısa saçlıyım. otuz yedi senelik yaşantımın sadece YouTube'da olan kısmının üç yılını biliyorsunuz. Onun öncesini bilmiyorsunuz. Ben zaten hep kısa saçlı bir insandım. Hamilelik esnasında saçlarımı bıraktım. O ara uzadı. O arada da YouTube'a başladım. Oğlum altı aylık mıydı, yedi aylık mıydı? Yani saçlarımı o zaman kesmemiştim. Sonrasında zaten saç kesmeye başlamıştım. Omuzlarımı indirdim, şuralarıma indirdim, uzadı, tekrar kestim. En sonunda da doğumdan sonra kısa saçlarımın çıktığını zaten bir buçuk sene önce söylemişim. Bunları burada tekrar neden söylüyorum bilmiyorum ama hepsinin videosu var. Açın, onlara bakın. Saç boyamama direkt olarak gelenler, tüh saçların ne hale gelmiş. Uzun saça bakıyorsunuz, sonra geliyorsunuz en son boyamama bakıyorsunuz. E saçlarımı oradan kız, uzundan kısaya geçiyorsunuz. Aralara bakın. Aralardaki işlemlere bakın. Allah şükür aklım var. <laughs> Saçlarım yanık olsa. Açıcı bana kimse sürdüremez. Para uğruna saçını feda ediyorsun diyenler için söylüyorum. Para uğruna kimse saç derisini mahvetmek istemez. Kimse saçlarından olmak istemez. Yani bana kim ne derse desin, saç boyama çek diyenler için ben saç boyama çekmiyorum. Zaten normalde ben saçlarımı iki iki buçuk ayda bir açar, sonra saçlarımı boyarım. Siz olsanız da boyarım, olmasanız da boyarım. Bu bu şekildedir. Onun öncesinde ben bir günde yedi defa saçımı boyadığımı biliyorum. beş kere kendim boyadım, iki kere kuaför boyadı. Bozuk boyanın gazabından dolayı. Yine bir şey olmadı saçlarıma. Merak etmeyin. Yani o zamanlarımı gerçekten bilmiyorsunuz. Ben kuaförden üç numara çıktığımı da biliyorum. Saçlarımın yandığını. Yandı yani, yak, yaktılar saçımı. Kesilmek zorunda kaldı. Hani bu, bu ne? Bu saçım benim çok. Bildiğiniz üç numaraya dikiyordum saçlarımı. Onları biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorsunuz. O yüzden lütfen bilmediğiniz şeyler hakkında yorum yapmayınız. Bu kadar söyleyeceğim. O yüzden de içimden herhangi bir saç bakım ürünü paylaşmak gelmiyor. Açık açık söylerim ben bunu. Çünkü benim Gizlim, saklım, yalanım, dolanım hiçbir şeyim yok. Ama bazı insanlara göre de yalancıyım ya. Ben ürünler hakkında da yalan söylüyorum zaten. Başka ne diyeceğim? Diyemiyorum ki bir şey. Nereden nereye gittim? Ürünü unuttum. Ya şampuanımız bu. Carmelos'un her ürününden memnun kaldım. Şimdi Brezilya fönü bekleyenler var ya. Hediye gelmişti. Onu saç boyamamda söyledim zaten. Brezilya keratinli göndermişlerdi. Onu deneyeceğim. Bu tuzsuz şampuan olmadığı için ilk önce dedim ki bunu sizlerle paylaşayım. Ondan sonra Brezilya keratinli paylaşacağım. Bakalım o da nasıl, gerçekten hiçbir fikrim yok. O anda neyse ne yapıyorsa saçıma onu söyleyeceğim. Çünkü tek kullanımlık. Hani hediye falan gönder demişsiniz ama tek kullanımlık gönderilmiş. Şimdi saçım kısa diye belki iki kullanımlık falan olabilir de. Normalde Brezilya fönü çekmek taraftarı değilim. Çünkü saça o kadar ısı yüklenmek istemiyorum. Normalde çünkü saçlarımı ben hiçbir şekilde düzleştiriciyle falan yapmam. Sadece işte ön saçlarımı şöyle fırçayla yaparım, o kadar. Çünkü açıcıdan dolayı ister istemez saç uçlarınızda kuruluk oluyor. Kopma nasıl olur? on beş günde bir saç açmaya kalkarsınız, o zaman olur. Bir ayda bir saç açmaya kalkarsınız, o zaman olur. Mesela boyada kırk volümle yüklendiniz, o zaman olur. Açıcıyı otuz volümle açıyorum. Boyayı da yirmi volümle yükleniyorum. Yani bu benim saçımı yakmaz. Bilginiz olsun. Tekrar şöyle kısaca bir geçmiş olalım, toparlayalım. Instagram'dan Carmelos'un yerlerine bakın. Çünkü ben oradan takip ediyorum. Ne ürün nerede var oradan görüyorum. Sonra mesela Trendyol'a bakıyorum. Trendyol'da da orayı takibe almışım. Orada firmaları da alabiliyorsunuz ya takibe artık. Oradan mesela bildirimleri de açık. Direkt olarak geliyor. Bakıyorum, inceliyorum. Bana gider mi? Ya da işte saç derime uygun mudur? Veyahut da hani isteyenler için yeterli midir bu şampuan? Ona bakıyorum. Bana göre gayet yeterli bir şampuan. Dediğim gibi ya on haftadır kullanıyorum. Bayağı da yani her gün yıkadığımı düşünün saçlarımı toparlamak için. Yani iyi gidiyor. Dediğim gibi bir litrelik isteyenler bir litreliğini alabilir. Ben beş yüzlük aldım. Benim anlatmak istediklerim sizlere bu kadar. Umarım ürünü aldığınız zaman, kullanmaya başladığınız zaman diğer eski ürünlerim gibi bundan da memnun kalanlarınız olur. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan da beni takip edin. Ürünleri aldığım zaman orada hikaye olarak paylaşıyorum. En azından nasıl bir video geleceğini görebilirsiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.